Yapısının hazırlanması için ama en büyük övgü size ait. Çok mutlu oldum. Hem taş ocağının faaliyete geçmiş olması, hem konkosörün çalışıyor olması hepinizin sayesinde. Başta biraz önceki konkosörü çalıştıran arkadaşımız da dahil olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hakkarimize çok güzel, daha güzel hizmetler yapmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbi, yapılan hizmetleri, hayırları dergahında kabul ve makbul eyle. Hak.
Kazadan, beladan korusun. Hayırlı olsun inşallah. Evet. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün on iki tane iş makinasının İl Özel İdaremize kazandırılması için bir araya geldik. Bunlardan on bir tanesi araç, bir tanesi de kompresör olarak tabir ettiğimiz e, taş e, üretme, mıcır üretme aparatı ve onun üzerindeki tesis. Bugün burada bulunduğumuz alanda e, kompresörü de kurulumu gerçekleşti. Onun da açılışını, kaza bela olmasını yapıyoruz. Toplam on iki tane e, envanterimize bir adet kompresör ve on bir tane de iş makinasını kazandırmış bulunuyoruz. Bunların toplam değeri doksan üç milyon T L civarında. Bulunduğumuz alan artık İl Özel İdaresi'nin şantiyesine dönüşmüş durumda. Yukarıda taş ocağını faaliyete geçirdik. Ruhsatlandırma süreçlerini tamamladık. Yasal sürecini aldık. Burada kompresörümüzü kullandık. İleride de plantimizi faaliyete geçirerek asfalt üretme aşamasına gerekli olan bütün süreçleri tamamlamış olduk. Çok şükür bunların da köy yollarımıza, köylülerimizle hizmetle buluşması için de gerekli iş makinalarını da tedarik sürecine devam ediyoruz. Bugüne kadar, şu ana kadar otuz yedi tane iş makinasını üç yüz otuz milyon civarında bir bedelle İl Özel İdaremize bu yıl içinde kazandırdık. Son bir
On bir tane de Sayın Valim satın alma aşaması tamamlanmış, teslimatını bekliyor.
on bir tane de şu anda satın alma süreçleri tamamlanmış, ücretler ödenmiş. Araç gereç de devam ediyor. Arkadaşlar haber verdi. Bir tane ekskavatörün yola çıktığını, o büyük, en büyük tonajlı ekskavatörlerden birinin yola çıktığını, diğer araçların da üretiminin ve montajının devam ettiği, Eylül sonu itibariyle de hepsi İl Özel İdaremize kazandırılmış olacak.
Eylül sonu kadar.
Buradaki amacımız en uca köydeki, e, mezradaki ihtiyaçları karşılayacak iş makinesi parkurunu İl Özel İdaresi'ne kazandırmak. İki yıl önce on altı olan yaş Araç gereçlerin yaş ortalaması şu anda dokuz yaşa düşmüş durumda. Bu da bize hem araç gereçlerin yıpranma, onarım, amortisman maliyetlerinin azalmasına hem de akaryakıt tasarrufu sağlıyor. Mümkün olduğunca bu süreci hızlı bir şekilde araçların yenilenme sürecini tamamlayacağız. İnşallah en ucadaki mezraya kadar önümüzdeki üç yıllık planlama çerçevesinde e, İl Özel İdaresi'nin yatırımları devam edecek. Bu araçların birçoğu, e, üç yüz otuz milyonluk bedelin birçoğu e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan hibe şeklinde geldi. E, bu anlamda da hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de e, Murat Kurum'umuza, Çevre ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum Beyefendi'ye de şükranlarımızı arz ediyoruz Hakkari olarak. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Daha önce kiralama şeklinde devam eden e, işçilerimizin servislerinde kullanacak araçları da e, artık İl Özel İdaresi kendi öz malı olarak e, hem e, mühendislerimizin kullanacağı hem de işçilerimizin kullanacağı araçları da envantere kazandırmış oluyoruz. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Taş ocağımız, kompresörümüz, plantimiz ve iş makinalarıyla e, yedi yirmi dört çalışarak e, inşallah Hakkari'deki tüm köylerimizin sorunlarını çözmek için arkadaşlarıma hizmetine devam edecek. Genel sekreterimiz yeni başladı. İnşallah arkadaşlarımız devam ediyorlar. Gece gündüz onlar büyük emek sarf ediyorlar. Bu vesileyle de işçi arkadaşlarımıza, memur arkadaşlarımıza, İl Özel İdaresi'nin tüm personeline de şükranlarımı arz ediyorum.